Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda BTS'in yeni MV'si Film Out üzerine konuşmak istiyorum. BTS yine kendisine yakışan güzel bir çalışma imza atmış. Bu klibi incelememek olmaz diye düşündüm. Bu MV'de genel olarak insan zihninde biz hatırlasak da hatırlamasak da uzun süreli belleğimizde silinmeden kalan anılar ve bunların etkileri semboller ve paralel evrenler üzerinden anlatılıyor. BTS'in hemen hemen tüm MV'lerinde olduğu gibi bu klibinde de önceki kliplere, MV'lere yapılan göndermeler de yer alıyor. Bunlar tabii ki BTS evreninin birbirine bağlanabilmesi için hazırlanmış detaylar. Şimdi bu söylediklerimi klipten takip edebiliriz. BTS kliplerinin hemen hemen tamamında semboller kullanılıyor. Gördüğümüz mekanlar ya da eşyalar çoğunlukla simgesel anlamlar taşıyorlar. Klibin açılışında gördüğümüz ve Jungkook'un yeni bir saç modeliyle ve rengiyle ortasında durduğu oda terk edilmiş bir yer gibi duruyor. Bir aile tatile gitmeden önce evdeki eşyaların üzerine çarşaf örter ya toz olmasın diye, işte o şekilde buradaki eşyaların üzeri örtülmüş. Sandalye yerde, perdeler düzensiz, yerde olan başka eşyalar da var. Muhtemelen grup üyeleri daha önceden burada yaşamış ve buranın içerisinde anıları var. Ama şu anda onlar beraber değil, ayrılmış bir durumda. Bilindiği üzere karşı tarafta bu odanın simetriği bulunuyor. Klibin tamamını düşününce bizim tarafta görünen bu odanın şimdiki zamanı, yani yaşanan anı temsil ettiğini görebiliyoruz. Karşı oda bu taraftaki odaya göre, bu taraftaki zamana göre geçmişi sembolize ediyor diyebiliriz. Şurada görülen lambanın şekli insan beynine benzediğine göre ve anılar insanın zihinlerinde bulunduğu için bu odanın grup üyelerinin zihinlerinin içini sembolize ettiğini söyleyebiliriz. Ancak MV'nin tamamına baktığımız zaman aslında bu odaların birebir aynı olmadığını, ufak tefek farkların bulunduğunu görüyoruz. Bu nedenle bizim gördüğümüz taraf üyelerin zihni olsun ya da olmasın, bu çok fark etmez. Diğer taraf, aynanın diğer tarafı, camın diğer tarafı net olarak bir paralel evreni sembolize ediyor. Diğer tarafta görülen simetrik tablo ve birbirinin aynısı iki tavan lambası bu tezi güçlendiriyor. Bunlar tesadüfen orada olamaz. Bu tablo aynen bu oda gibi iki evrenin farklı yüzlerini temsil ediyor. Bu arada şurada görülen, sağ tarafta görülen tabloda da buna benzer bir simetrik çizim bulunuyor. Az sonra V'nin de buna benzer bir odanın içerisinde oturduğunu görüyoruz. Oda birebir aynı değil ama benzerlikler söz konusu. Burada da eşyaların üzeri örtülmüş, o da burada yalnız, aynen Jungkook gibi. Ve daha da önemlisi arka tarafta görülen pencerede az önceki odayla aynı manzara var. V'nin odasındaki en önemli fark masanın üzerinde görülen kum saatinin yan yatmış olması. Bu zamanın akmadığını gösteriyor. V muhtemelen bu anıların arasında sıkışmış. Anılara sıkışıp kalma durumunu bilim kurgu filmlerinde sıkça görüyoruz ya da dizilerinde. Bu bir kabus olabilir ya da güzel bir anı, bu fark etmez ama burada bir sıkışma durumu var. Diğer kum saatleri akarken, biraz sonra bahsedeceğim o kum saatleri akarken bunun yatık durmasının, yatık görünmesinin nedeni bu.
Jin'in içerisinde yürümeye başladığı oda ve Jungkook'un bulunduğu oda da aynı gibi duruyor ancak birkaç önemli fark var dikkat ederseniz. Örneğin bu pencerede gökyüzü manzarası yok. Bunun yerine orada grup üyelerinin tamamının yer aldığı simetrik bir oda var. Sandalyeye bakarsanız üzerindeki örtünün farklı olduğunu görebilirsiniz. Bu önemli bir detay, küçük bir detay değil. Çünkü odadaki her şey gibi, diğer her şey gibi bu da aynı olabilirdi ama değil. Sandalyenin rengi de farklı gibi duruyor ama Jungkook'un tarafında sandalye karanlıkta olduğu için rengi daha koyu görünüyor olabilir. Paralel evrenler BTS'in daha önceki MV'lerinde de vardı. Bu yüzden çok şaşırtıcı değil. Ruhun haritasının çizildiği ya da anlatıldığı uzun klibin incelemesini bu kanal üzerinde yapmıştım. Orada Jin'in arkadaşlarını kurtarmak için kediyle bir anlaşma yaptığını ve bu anlaşmanın sonucunda da boyutsal bir yolculuğa çıktığını görmüştük. Detaylara girmiyorum, orada bahsetmiştim. Yani BTS evreninde paralel evrenler ve farklı boyutlar her zaman vardı. Film Out klibinde de bunu görüyoruz. Şu sahnede görülen kapıların bu kadar fazla olmasının nedeni işte bu. Çoklu evrenlerin sayısı o kadar fazla ki kaç tane olduğunu onların kimse bilemez. Jin burada cama doğru yürüyünce her şey aydınlanmaya başlıyor. Bu onun anılarını hatırlaması anlamına geliyor. Jin burada aslında kendi geçmişini seyrediyor. Arkadaşlarıyla beraber olduğu bir geçmiş ve hepsi neşeli görünüyor. Ancak Jin burada aslında farklı bir evrendeki geçmişini seyrediyor. Sayısız evren, sayısız çoklu evren olduğunu söylemiştim. O bu yüzden kendi yüzünü şurada hiç göremiyor. Simetrik evrenlere yapılan yolculuklarda ilk bilinmesi gereken şey kendinle bakışmaman, kendinle tanışmaman ve kendine dokunmamandır. Eğer bunu yaparsan ne olacağını kimse kestiremez. Jin karşı tarafı seyretmeye ara veriyor ve eline bir kum saati alıyor. Bu kum saatinin bir benzerini Fake Love klibinde de görmüştük. Bu kanal üzerinde o MV'nin incelemesini bulabilirsiniz. O bu saati eline aldığı anda tuhaf bir şey oluyor. Diğer evrendeki Jungkook'la göz teması kuruyor. Yani birbirlerini görüyorlar. Peki neden bu ikisi? Neden diğerleri değil de bu ikisi birbirini görüyor? Cevabı şu. Kediyle anlaşma yapan, geçmişte kediyle anlaşma yapan tek kişi sadece Jin değil. Burada yine daha önce incelediğim bir klipten kısa bir alıntı yapmak istiyorum konunun daha iyi anlaşılması için. Lütfen dikkatli dinleyin. Kedinin kaza anında birdenbire belirmesi onun sadece Jin'le anlaşma yapmadığını gösteriyor. Kedi ikili oynamış. Bu sahnede aracı kullanan kişi muhtemelen Jin'di. Arkadaşlarından birisine çarpması onun ödeyeceği bedeldi. O bu zaman çizgisinde bir arkadaşını feda edecek ama diğer tarafta RM'i ve yanan çocuğu kurtaracak. Jungkook'a gelirsek onun da burada RM'i kurtarmak için kendisini feda ettiğini söyleyebiliriz. Kedi onu bu kazadan sonra başka bir boyuta geçirdi ve ölmesine izin vermedi.
Özetle söylemek gerekirse kedi iki kişiyle anlaşma yapıyor. Jin bu evrendeki bir arkadaşını feda ederek diğer evrendeki arkadaşlarının tamamını kurtarmıştı. Diğer taraftan kedi yaralı halde bulunan Jungkook'u da orada bırakmıyor, farklı bir evrene götürüyor. İşte bu yüzden bu ikisi birbirini hissedebiliyor ve görebiliyor. Jin'in kum saati henüz aşağıya doğru akmaya başlarken Jungkook'unki tamamen bitmiş dikkat ederseniz. İşte bu yüzden diğer taraftakiler bir anda yok oluyor. Bu durum kedinin laneti ya da anlaşmanın bir gereği olabilir diye düşünüyorum. Her ikisi de gittikleri evrende ya da evrenlerde belli bir süre kalıyorlar ki bu süreyi kum saati belirliyor. Sonra da başka bir evrene geçiş yapıyorlar sürede olduğu zaman. Jungkook'a dikkat ederseniz o Jin'i gördüğü zaman hiç şaşırmıyor. Gayet sakin. Ancak onun elindeki kum saatini fark edince işler değişiyor. Hemen kendi kum saatini hatırlıyor ve başını çevirerek ona bakıyor. Muhtemelen bulunduğu evrene dalmış ve arkadaşlarının arasında neşeli olduğu için saati unutmuştu. Jin'i görünce saati, anlaşmayı, kediyi ve her şeyi hatırlamış oldu. Bu arada şunu unutmamak gerekiyor. Aynalar ve kapılar diğer evrenlere geçişi sembolize eder. Bu semboller bu konuları işleyen bilim kurgu yapımlarında sıkça görülür. Şurada, şu sahnede çölün ortasında görülen şey bir ayna ya da bir kapı olabilir. Bu kapı ya da ayna iki farklı evreni birleştiren bir portal görevi üstleniyor. J-Hope ve Suga burada iki farklı evrende ve sanki bir çölün ortasında gibi duruyorlar. Bence buradaki sahnede neden bu iki üyenin seçildiğini ileride daha iyi anlayacağız. Hikayenin bu kısmı bence şu an için biraz karanlık. Diğer taraftaki görüntü yok olduktan sonra Jin kendi kum saatine bakıyor başını çevirerek. Kum saati dikkat ederseniz tersine doğru akmaya başlıyor. Bu bence Jin'in bu evrenden çıkması ve başka bir evrene geçmesi için bir işaret ya da bu geçişin zamanının geldiğini gösteren bir işaret. Her şey tersine dönüyor. Kum saati ters akıyor. Ayrıca odanın içerisi bir anda inanılmaz bir karmaşayla doluyor. Düzen bozuluyor ve her şey tersine dönüyor. Yani Jin burada kalamaz artık. Hem karşı taraf hem de kendi bulunduğu yer aynen Fake Love klibindekine benzer şekilde patlamaya başlıyor. Bunlar sona erdiğinde, patlamalar sona erdiğinde Jin kapıya doğru koşuyor. Açtığı kapı mekansız bir yere açılıyor. Sayısız evrenlerde bulunan benzer kapılar bu mekansız yere açılıyor. İşte bu an bence Jin kediyle yaptığı anlaşmadan dışarıya çıkamayacağını, kaçamayacağını, bunun bir yolu olmadığını fark ediyor ve odaya dönmekten başka bir seçeneği bulunmuyor. Odaya döndüğü zaman karşı tarafta V'yi görüyor. Görünüşe göre V de onu görebiliyor. Peki neden? V ve Jin arasında nasıl bir bağlantı var ki onlar birbirini görebiliyorlar? Webtoon okuduysanız eğer orada V'nin gördüğü kabuslar sonrasında Jin'in evine gittiğini görmüştük, bunu okumuştuk. Orada V muhtemelen gördüklerinin bir kabusun ötesinde şeyler olduğunu fark etmişti. Yani paralel evrenlerin farkına varmıştı. İşte bu sahne V'nin bu farkındalığının devam ettiğini gösteriyor ve Webtoon'la birebir uyumlu. Klibin sonunda da her şey resetleniyor ve aynen Jungkook'un biraz önce kaybolması gibi burada da Jin ve her iki odada karanlığa gömülüyor ve diğer evrene geçiş yapılıyor. Yani yeni bir başlangıç yapılıyor sonsuz döngü içerisinde.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, beğeni ve paylaşımlarla kanala destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
で君だけを。